Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şu an aracın elektrik tesisatında on iki volt üzerinde çalışma yapmaktayız. Öncelikle Webasto'muzun e, dijital ekranını uzatma kablosu yaparak buraya sabitlemesini yaptık. Prizlerimiz falan montajı yapıldı. Webasto'muzun yeri şu an burada, egzoz çıkışı alttan verildi. Yakıt deposu zaten üstte. Su depolarımızın pis su, temiz su ve tuvalet için dijital ekrana bağlantılarını şu an yaptım. Tuvaleti buraya bağlamayacağız. Çünkü bizimki portatif bir tuvalet olduğu için ona gerek yok. Arka tarafa elektrik kısmına geçelim. Deneme amaçlı şu an ee, şamandıramızı bu şekilde bağladık. Biz internetten kırk santim sipariş etmiştik ama kırk beş santim göndermişler. Araya ufak bir rekor yaptık. Suyu doldurduğumuzda ufak bir hata payı olacak ama yapacak bir şey yok. Onu göz ardı edeceğiz artık. Buraya on iki volt için M P P T'mizi bağladık. on iki volt M P P T'mizi direkt aküden on iki volt olarak aldık. yirmi dörtte çalışıyor ama kullandığımız sistem on iki olduğu için bu şekilde M P P T üzerinden bağlantısını gerçekleştirdik. on iki voltu rahat dağıtabilmek için de nötr baraları aldım. Tek buradan kablo çıksın. Geri kalanını da buradan dağıtayım diye. Zaten fazla bir şey çıkmayacak. Webasto, bu şamandıralar, pompalar için bir kablo çekilecek sadece. Yani dört beş parça olacak. Ondan dolayı elektrik panomuzun olduğu yerde bu şekilde şu anlık. Şimdi bağlantılarına devam ediyorum. Bu temiz su, pis su depomuz aracın altına geçecek. O yüzden şimdilik burada bunun kablosunu çekeceğiz. Webasto'nun pompamızın kablolarını buradan çekeceğiz inşallah. Devam edelim. Tesisatı döşemeye devam arkadaşlar. Şimdi bu hidroforu aç kapa anahtarını bağlamak için şu gördüğünüz sigorta kutusunun olduğu panele kablo çekiyorum. Onu çektikten sonra Webasto'ya da aynı şekilde bir kablo çekeceğim ama Webasto'nun aç kapasını buraya bağlamayacağız. Zaten kendi aç kapa cihazı var. Kendi aç kapası olduğu için onu direkt bağlamış olacağız. on iki voltla çalışıyor diye düşünüyorum. Çünkü hem on iki hem iki yüz yirmi volt yazmakta kutusunda. Şöyle göstereyim. on iki voltu bağladıktan sonra bir test edeceğiz. Ardından bitireceğiz. Banyomuzun şu şekilde lavabosunu montajını yaptı babam. Aynasıyla birlikte. Su gider yerimiz yapıldı. Onu büyük ihtimalle değişeceğiz. Biraz küçük kaldı duruma göre. Onun haricinde şu anlık görünürde bir şey yok. Evet, burada da bu var. Büyük ihtimalle buna da kablo çekeceğiz.
Bir iş daha çıktı. Bu şekilde yavaş yavaş yapıyoruz arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta aracın su depolarını falan montajını yaptık. Şu an haftanın sonundayız. Yaptığımız işlemleri gösterelim. Şurada gördüğünüz gibi şamandıramız gözükmekte. Şamandıranın bağlantısını yaptık. Su hortumunun bağlantısını yaptık. Dış su borusu takıldı. Aracın altına da gördüğünüz gibi yüz litrelik pis su tankı koyuldu. Buraya on iki volt için artı eksi olacak şekilde bir bara yerleştirdik. M P P T'mizi bağladık on iki volt için. Bu şekilde aracın on iki volt M P P T'mizi yerleştirdik. Bu şekilde aracın on iki volt, e, çalışacak malzemelerin düzenini yapmış olduk. Burası şu anlık böyle, içeriye geçelim. Aracın iç kısmında Webasto'muzu mecbur sökme durumunda kaldık. on iki voltu verince kısa devre yaptı ve çalışmadı. Ee, onun için devre kartını bir kontrol edeceğiz. Duruma göre yapabilirsek yapacağız. Yapamazsak tamirciye gidecek. Webastomuzun dijital göstergesini buraya duvara sabitledik. Kablosunu uzatmıştık en son. Koltuklarımızın yeri sabitlendi. Buna bir emniyet kemeri takılacak sadece. Masa ayağımız, bunun yerini belirledik. Buna vida alınacak ve bu koltuğumuzu da sabitledik. Takmadan önce tabi şu duvarda ufak tefek çiziklerimiz falan var. Bunlar zımparalanıp bu iç kısımda ufak tefek boya akıntısı vesaire var. Onlar tekrardan boyanacak. O esnada en son olarak burada gördüğünüz gibi dijital göstergemiz mevcut. Bağlantı yapıldı. Temiz su, pis su ve tuvalet suyu olmak şekilde. Temiz su, pis su ve tuvalet suyu gösterecek şekilde montajı yapıldı. Şu an su olmadığı için sıfır göstermekte. Bu şekilde bu haftayı böyle tamamladık. E, mobilyacıyla anlaşıldı. En son videoda anlatmıştım galiba. Bura mutfak olacak. Üst kısımlara boydan boya dolap yapılacak ve dolaplar komple lake sistem yapılacak. Aracın iç bu boyadığımız inci beyazı rengine boyanacak ve e, köşe kısımları falan kıvrımlı olacak. Bakalım şimdilik usta da ölçülerini aldılar. Eğer zaten memnun kalırsak mobilyacıyı zaten size gösteririz. Yaptığımız şekilde montaj esnasını falan gösteririz. Tavan spotlarımız bu şekilde yerleşti. Sadece en son şurayı da gösterelim de. Banyomuzun evyesi ve şunun bağlantısı yapılacak.
Buradan yukarıdan bir delik açılıp mecbur hemen şu spota bağlanacak. Ee, bu spot da buradaki ledlere bağlı olduğu için, spotlara bağlı olduğu için ona bir ayrı anahtar çekeceğiz. Onu da buraya bir yere büyük ihtimalle takarım. Ee, bu iç kısmı tekrar boyanacak, bu köşeler aynı rengi olması için. O esnada bayağı bir maskeleme yapacağız. Tabii o geçişler falan tertemiz yapmayı düşünüyoruz inşallah. Şu araları falan alçıyla, silikonla artık her neyse doldurarak nizam bir şekilde yapacağımızı düşünüyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Aracın iç kısmı bitti sayılır. Mobilyası falan geldiğinde zaten oturmuş olacak. Yani kaba taslak iç projesi bitmiş olacak. Ufak tefek ince detaylar kalacak. O ince detayları da zamanla size video çekerek göstereceğiz. Selam arkadaşlar. Bu hafta aracın tavan yatağının kaplamasını yapıyoruz. Elimizde kalan sekiz milim M D F ile etrafını kapattık. Şimdi yeni M D F aldık. Üst kısmı açık kaldı. Şöyle göstereyim. Üst kısmı açık kaldı. Üst kısmını da kapatacağız. Ardından elektrikli pistonlarımız geldi. Kumandalı yapacağız bunları. Elektrikli piston şeklinde açılacak. Bu lineer aktüatör dedikleri piston sistemi var. on iki voltta çalışıyor.
Arka makas kısımlarının olduğu yere bağlayıp buradan elektrik panomuzdan açtığımızda komple açılacak. Duruma göre e, kumandalı bir sistem de yapabilirim. Şimdilik buraya bağlayacağız. İlerleyen süreçte e, bir alıcı verici kumanda modülü alıp oradan kumanda bağlantısını iyi yapmış olurum. Şimdilik böyle komple ufak tefek görünen çiziklerimizi tekrardan zımparaladık. Şu an boyaya hazır durumda duvarlarımız. Şu tavan kısımda çatlayan yerler olmuş. Buralara ahşap macunu değil de Dyson silikon çekeceğiz. İnce bir bu çatlama olayını önlemiş olacağız. Şimdilik böyle yavaş yavaş oturtuyoruz. Prizlerimizin şu kenarları düzgün takılmamıştı. Bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Bu prizlerin yerlerini tekrardan ayarladık. Webastomuz arızalanmıştı. Webastomuzun şöyle göstereyim, yerine yerleştirdik. Webastonun arızalanma sebebi de Webasto on iki yirmi dört bir de iki yüz yirmi voltta çalışmakta. on iki yirmi dört volt kablosunu arkadaşlar bağlantı kablosunu çıkartmamışlar. Çıkartmadıkları için ben de direkt on iki voltu iki yüz yirmi volt yerinden verdim. Ondan sonra içinde bulunan anakartın bağlantı yerinden verdim. Büyük ihtimalle orada bir ters bağlantı oldu. Bundan dolayı kısa devre yaptı. Anakartını söktüğümde bir diyot arızası vardı. Yeniden diyot, diyotunu sipariş ettim internetten. Biraz fazla geldi. on on beş tane diyot geldi bir tane için. Ama burada bulamayacağımdan dolayı yüksek watt değerli bir diyot olduğu için internetten söyledim. Başka herhangi bir sıkıntısı yoktu. Onun lehimini yaptık. Şu an Webastomuz sıkıntısız çalışmakta. Hatta şöyle şu an bağlıdır. Gördüğünüz gibi buradan her türlü ayarını yapabiliyoruz. Üstünde film var. Bunlar zaten temizlenecek zamanla. Bu çerçevesini de büyük ihtimalle beyazda boyayabiliriz veya ara yerlerine gri atmaya niyetimiz var. Griye de boyayabiliriz. Duruma göre değerlendireceğiz artık. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.